Herkese merhaba. Yine çok işinize yarayacak bir bilgiyle karşınızdayım. Bugün sizlere bilgisayarınıza uzaktan bağlantı nasıl verebilirsiniz ya da uzaktaki bir bilgisayara nasıl bağlanırsınız bunu göstereceğim. Normalde biz bunun için AnyDesk, Alpemix ve benzeri programları kullanıyoruz ki bunlar da genelde ücretli hale geldi. Özellikle IT çalışanlarının da en büyük problemi bu ama Microsoft bu duruma bir çözüm bulmuş durumda. Şimdi size bundan bahsedeceğim. Öncelikle arama kısmına gelip Hızlı Yardım yazıyoruz. Herhangi bir program yüklemenize gerek yok. Direkt olarak buraya geliyor. Eğer burada yoksa Microsoft Store üzerinden bunu indirebilirsiniz. Hızlı yardıma tıklıyoruz. Kullanımı da oldukça basit. Ayrıca Microsoft'un kendi yazılımı olması da güvenli. Burada iki adet seçeneğimiz var. Ya yardım almak istiyoruz ya da birine yardım etmek istiyoruz. Yardım almak istiyorsak karşı taraf bize bir kod gönderecek. Kodu buraya girdiğimizde karşı taraf bizim bilgisayarımıza rahatlıkla bağlanabilecek. Eğer birisine yardım etmek istiyorsak birine yardım et diyoruz. Gördüğünüz gibi açıldı. Ancak burada şuna dikkat etmeniz lazım. Herhangi bir Microsoft hesabınızın burada açık olması gerekiyor ki bunu da zaten yaparsanız ek olarak bu kodun geçerlilik süresi 10 dakika. 10 dakika bağlı kalacağınız anlamına gelmiyor. Kodu kullanma süreniz 10 dakika. Ben hemen kodu diğer bilgisayara giriyorum ve onaylıyorum. Diğer ekrana bildirim geldi. Ekran paylaşımını onaylıyor musunuz diye soruyor. Bir kutucuk var. Kutucuğu işaretliyorum ve izin vere tıklıyorum. Gördüğünüz gibi karşı tarafın bilgisayarına bağlandım. Bu arada bağlantıyı durdurabiliyorsunuz. Bağlantıdan ayrılabiliyorsunuz ve herhangi bir süre sınırı da yok. Ek olarak bilgisayarda üst düzey bir işlem yapmak istiyorsanız denetim iste seçeneğine tıklayarak yine karşı tarafa bir bildirim gönderiyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi izin ver diyor. Karşı taraftaki bilgisayar izin vere tıkladığında üst düzey yetkilere sahip olmuş oluyorsunuz arkadaşlar. Bu kısım böyle. Ayrıla bastığımızda da çıkıyorsunuz. Ayrıca burada sohbet bölümü var. Bu bölümü açtığınızda karşı taraf yazdıklarınızı rahatlıkla okuyabiliyor. Bunu da kapatıyorum. Ayrıl diyorum. Bağlantıyı sonlandırıyorum. Bu kadar. Bunu kapatıyorum. Tekrar gösteriyorum. Arama kısmına hızlı yardım yazıyoruz. Gördüğünüz gibi geldi.
Burada bizim yaptığımız birine yardım edindi. Birine yardım etmek isterken karşı tarafa kod gönderiyoruz. Birinden yardım alacaksak da karşı tarafın bize gönderdiği kodu buraya giriyoruz ve onlar bize yardım ediyor. Yardım alacaksanız sadece buraya kodu girmeniz ve gönder demeniz yeterli oluyor. Yardım edecekseniz de biraz önce gösterdiğim gibi bir kod oluşturup karşı tarafa iletmeniz gerekiyor. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bu videomuz hakkında ve diğer bütün videolarımız hakkında merak ettiğiniz her şeyi yorum kısmına yazarsanız bildirimler açık olduğu için ben ya da diğer arkadaşlarım hızlıca cevap veriyor olacak. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.